Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi oyunu oynuyoruz. Evet. Biz bu <clears throat> oyundan hiçbir şey anlamadım. Ama iki dakika durduruyorum.
Hold back anymore.
Tamam.
Damn.
Our last plane will now leave for Refuge Harbor, where an evacuation ship will depart.
Sesini açtım.
We urge all survivors to head there now.
Burada bir tehlike var. Tüm kurtulanlar derhal buraya hı gelsin.
Hmm. I need a car. Any car.
Bir araç ihtiyacımız var. Birincisi. Menü, garaj, menüye geçelim. Alabilir. Heh, tamam. Ne? yirmi T L mi var? Anam çok zenginiz ya. Anam şu market çok pahalı da neyse ki bunu alabiliyoruz yani. Hadi git. Bunlar ne kadar gidecek? Neyse gidiyor. He, bunlar çok. Tamam, daha yeni anladığım için oyunu. Yani. He, çok yavaş olmuş ki. Oy, oy, anam, anam. Yakıt tükeni. Kaçtı? Anam zengin oldu. Ama hiçbir şey alamıyorum. Pervane elli beş lira, ben onu aldım. Şimdi çok güzel bir oyun. Yalnız bizim birazcık tekerleri arttırmamız lazım ya. Anam kutuları kaçtı kaçtı. Zombi tepeden aşağı düştü. Bizim tekerleri ama bak arttırmamız lazım geçti. Oh oh zengin olduk, yirmi dokuz T L aldık. Şu arabayı birazcık bir modifiye edelim. Modifiye ne? O tabii. Ben sadece gaza basıyorum. Çok. O geçtik. İnsana bakın ya arabanın. Hadi hadi oradan kayın. İyi geçmiş. Oha kırk bir lira almış. Ara keşke araba sürüşümüzde de normal geldi. T L alsa.
Şöyle. Satın aldık. on iki T L'miz kaldı. Çok fakir. Buna neden bakmadı? Görürsünüz size. Şurayı da atlatırsa görürsünüz şimdi. Abo. Uçtuk birazcık. Yakıt tükendi. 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 Bayağı bir geçmişiz eskileri. Pervane kırk dört lira olmuş yine alalım. Pervanemiz çünkü çok önemli. Ne kadar çok pervane o kadar çok iyi ya. Ay uçtuk. Uçalım birlikte. Kafamızı ezeceğiz. Yani zombilere kafalarını eziyoruz. Oh. Önüne birazcık bir şey taktırmamız lazım. Korunacak vardı ya. Onlardan sağ. Oh, oh, oh. Rekoru geçtik ama. Bir elli yedi T L yani. O korunak büyük ihtimalle yetmiş sekiz T L can yetiyor. Evet, zırh. Testereymiş, tamam. Bu sefer kötü oldu ama. Yo, güzel oldu. Zırh birazcık kötü oldu. İyi de yani şey olarak kötü. Bu, bu nasıl bir zırh olarak <laughs> kötü? Obo! Orada yazdı kırk beş, elli, seksen beş. Rekoru kırdık. altmış bir T L. Bundan e, alamıyoruz. O zaman tekerlekleri birazcık işte yükseltelim ya. Yedinci gündeyiz. Hmm. Güzel. elli, altmış, yedi. Ben ne sayıyorum ya? Ben ne sayıyorum ya? Allah. Zaten zombiler batmış dünyayı. Ale. Ay. Kafasına ezdik abimizi. Ne?
Hadi be, geçebiliriz. Etkili kuru hadi. Ya. Yine altmış bir T L kazandık. Bir şey değişmedi ki. İyi iyi iyi. Hayır, para bitti. Para bittiğini biliyordum. Belki biliyordum ama belki yarın. Tüneli geçince kullanacağım. Kullan la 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 la. Hadi. Otur. Orayı tutturma. Güzel. Ne diyeyim? Güzel yani. Evet. Geçtik. Geçtik. Rekoru geçtik. altmış sekiz T L. Yes. yetmiş altı T L. yetmiş altı T L'yi ve yakıt da duruyor abi. Benzin yani. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Arabalarla çalışmayı sadece. O kadar hızlı gidiyorum. O kadar hızlıyım ki inanamazsınız. Bakın. La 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 la. La. Biz şu anda geçirdik bile. Geçtik bile. Ana yeni araba burada. Bu sefer bakın benzin aldık mı? Bu da yani. Yakıt tükendi. seksen üç T L. doksan sekiz T L. Yakıtı doldurup pervaneyi takarsak, yakıtı da takarsak, yakıtını ya babam birazcık arabayı hmm, şeklini değiştirmek istedim. Çünkü baksana da araba ezik ezik. Kırdık. Kırdık arabayı. Kırdık. Direkine bastık. O tamam merhaba. Ve rekoru kırdık, kırdık. Çok sever herhalde.
Ya ne kadar? Çok yavaş olduğumuzu biliyorum tabii. Yakıt tabii ki. Senin kuten, kuten, kuten. Ee, ben, ben birazcık şey yapacağım. Hmm, neydi ya, yakıt deposunu arttıracağım. Sıfır kaldı, sıfır. on üç T L. Hayatınızda hiç on üç T L gördünüz mü? Ben gördüm. Oo, yüz T L. Böyle gidiyor. Bir okuldan da gidiyor. Ben var. Bana bak. Tamam, zaten elimizde dükkanı var. Geçmiş yaşını biraz. Ee, yüz iki T L'ye şey alabiliriz mesela. Ne alabiliriz? Ben şeyi almayı düşünüyorum. Bunu alacağım. Çünkü daha iyi ezelim ki. Sonra daha iyi. Bak, bunları normalde birazcık zor kırıyorduk. Şimdi daha kolay kırıyoruz. Bak. Testere de var önümüzde. Bakın o da kırıyor. Oo, şimdi turboya bastı ve uçuyoruz. Tam da istediğim yere denk geldi. Çok yavaş olduğumuzu ben de biliyorum. Ne yapalım arabadan ama bu kadar geliyor değil mi? Değil mi? Bas gazı aşkım, bas gazı. Aşkım yok ya. Bunu da oynadık mı yakıt tıkandı. Araba gidiyor. Araba nereye gidiyor? Evet, yarın bu serinin devamı gelecek. Bir de buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.